Sen ediyor musun? Edeceksin. Kim edecek başka? Değer mi edecek?
Derken mi?
Bakar mısınız efendim?
Şimdi karavan ayakları açıyoruz kızlar.
Elif.
Ayaklarınızda masaj bitkilerden. Buyurun.
Bir an dik olmamış da.
Nasıl? Evet, anlatın kızlar, ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ne için geldiniz? Ne yapmaya geldiniz?
Burada
Ha?
Karavanda oturmaya geldik.
Oturmaya. Oturmaya mı geldik kızlar?
de, değerli gezip tozmaya, yeşilliklerde eğlenmeye geldik.
Der. Dersen alabilir miyim?
Hayır.
Yani halan çok istedi. Benim de kolum koptu.
Biraz lütfen ben de dur.
Birazcık dur. <laughs>
Evet, evet. Kamera. Kamera bir iki, ne düşünüyorsunuz? Ses nereden geliyor böyle? Hadi gidelim.
Ne dersiniz?
Buradaymış.
Karavan düz mü sizce?
Sanki biraz daha.
Daha da mı değil?
Düzeldi gibi aslında. Başka ne olacak ki bunda?
Aynen. Daha ne olacak ki?
Yani evet. Değer Hanım da oradan izliyor.
Nasıl duruyor?
Yine durdum bugün Eylül'de ha.
Yaklaş yaklaş.
Hı hı, beni alırsın ama ya.
Biraz daha yaklaş.
Beni nasıl bırakacaksın der söyle.
Tekerleğin altına taş koy. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Hayatım tekerleğin altına taş koy, batıyor burası.
Ya.
Evet. Şey yani çok yumuşak. Ee, şey yaptıkça bak şurada bir dakika gel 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 gel. Gel benimle.
Evet efendim, merhabalar.
Evet. Merhaba. Karavanı hazırlıyoruz.
Ben de daha doymayacağım.
De, maymun gibisin. Tutundun mu? Halanın yakasına da yapışmışsın.
Benim yakama atış yapıştı.
<laughs>
Evet, kameramanımız.
Herkesin keyfi yerinde.
Geleceğin kameramanı.
<laughs> Evet. Biraz da seni çekelim.
Merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere de karavan vlog.
Hatta şöyle yapalım. Evet. Gelirken de muavinlik yaptı Elif.
Evet.
Dün...
Umarım otobüsümüzü beğenmişsinizdir. Otobüs parantez içinde arabamız.
Evet.
Görüşmek üzere efendim.
Onur abi.
Takacağız.
Anlatsana olayları.
Ne anlatayım? Ha, şimdi yağmur başladı.
Yağmur yağıyor ve...
Ama bir kaldıracağız ayağı.
Biz iki kişi değeri getirdik ayakları.
Abi benim ayakkabılarım.
Tamam, şimdi yağmur yağıyor ve
<laughs>
Dur önce ayağı kaldıracağız.
ıslanmamak için çadır kuruyorum.
Aynen, ıslanmamak için çadır kuruyorlar.
Ters mi duruyor? Kaldır. Kanser çekil. Hani nasılsın? İyi misin babacığım? Kızlar?
Çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin.
Çekmeyin mi?
Çekmeyin. Bakın.
Filtreler.
Nasıl geçti ilk gece? Rahat yattınız mı?
Zaten yattık. Kameraya çekin efendim.
Sen?
Uykum var.
<laughs> Sen rahat yattın mı?
Sen rahat yattın mı kızım?
Değer benim yerime değer cevap veriyor.
Evet de.
Değer'in uyanmalarını duydunuz mu? dört beş defa uyandı.
Çekmeyin diyor da, çekmeyin, çekmeyin. Çekmeyin. Çekmeyin, daha makyajımı yapmadım. Aa. Çekeceğim. İşte doğa kampımız, kampımızın olduğu yer. Burada bir sürü yeşillik, çim var. Burada aslında otağımız, arabamız, pavilyonumuz. İçeride işte karavan, dışarıda. İçeride de çadırımız. Burada çadırımız var. Bunun içinde de Yusuf Bey yatıyor şu an. Gece ben de burada yattım. Evet. Şimdi soba yakacağım. Bu da sobalı semaver kombinimiz. O şeyi kapatın da bak sinek de olmasın bir daha. Dün perişan oldum. Sinek de olmasın bir daha. Sabah kahvaltısı.
Kamp kahvaltısı böyle oluyor.
Değer. Nasıl kahvaltı? Gene omlet mi yiyorsun? Nerede buldun değer omleti? Doğada omlet mi yetişiyor? Hı. Evet. Kolların üşümüyor mu senin öyle? Burada kimler var? İki uykusuz güzel daha.
Cidden hiç iyi değil. Görüyorsun parçalanıyor.
Ya. Abimiz.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Bu da üçüncü uykusuz güzel. Bunun yüzünden hepsi. Aa, benimle alakası yok diyor. <laughs> Der, seninle alakası yok mu? Bu da kamp kahvaltımız. Oo, börekler, çörekler. He?
Hiç kamp kahvaltısına benzemiyor.
Çok güzel. Evet.
Nasıl yani?
Bayağı lokanta, lüks lokanta.
<laughs> Oo.
E daha ne olacak?
Oo.
<laughs> Hop. Kafile. Bolu dağlarında keşif yapan değer. Şapkasını takmış, güneş kremini sürmüş. Gözlükleri olmasa da. Evet. Değer. Ne oldu? Niye korktun?
Ha? Bak şu ağacın altı fena değil. Değer ne oldu? Rüzgar mı esiyor? Ha? Rüzgar mı esiyor babaş? Evet. Bolu dağlarında keşif. Evet. Burada Lidya var. Merhaba Lidya. Merhaba Lidya. Merhaba yap Lidya. Merhaba. Merhaba Lidya. Evet. İşte otağımız. Oba başımız Gökhan. Bolu mühendisi. Gökhan bize bir yer belirledi.
Burası iyi gibi görünüyor.
Tut, çek. Tut. Çek, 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 çek.
Bunlar gelmiş.
Oo.
Bu çadır kalkıyor mu yoksa?
Semaver de yakmayın da. Yardım edeyim hadi.
Nereden takıldı?
Ya bak bizim
Göster hadi son bir kez. Toplanıyoruz de.
Evet, toplanıyoruz.
Kapatıyoruz. Evet, toplanıyoruz.
Karavan da toplandı.
Baba. Taktım değil.
Bugün kampın son günü ve gidiyoruz. Her şey toparlanmış bulunuyor. Hamak kaldırıldı. Buradaki büyük çadır kaldırıldı. Abimlerin attığı çadır kaldırıldı. Bu toparlandı. Bu kadar.
Anneyi görür görmez nasıl ağlıyor. Ay, teşekkür ederim.
Bir sonraki kampta ben çekmeyebilirim.
Olsun bir bakalım.
Ama Onur abim ve Cansel ablam çekebilir arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kampımız bitti. Görüşmek üzere.